Mehmetciğim acıktık ya.
Evet.
Şimdi bayağı da emek verdik. Yorulduk. Kaşık sapını artık ben tezgahın arkasına geçeyim, Fatoş Hanım'a yardım edeyim, öyle demiştim ya. Hani ne yapabileceksen ben de bilmiyorum, şimdi göreceğim.
Şekil verirsiniz.
Tamam.
Ben açayım, keseyim. Siz de şekil verin.
Hamura ne koydunuz şimdi?
Hamur, yumurta, su, tuz.
Tamam. O hamur. Normal hemen yeni yaptınız yani.
Evet, yeni yaptık.
Tamam.
Bu taze yapılan bir yemek zaten. Hemen açıp yaptığımız zaman yiyoruz.
Yaptığımız zaman yiyoruz hemen.
Haşlıyoruz.
Bekletmek yok bunu. Ha.
Yok.
Şimdi buna neden kaşık sapı deniyor Fatoş abla?
Şekli kaşığın sapına benzediği için öyle söyleniyor. Şekil veriyoruz şimdi kestikten sonra.
Kaşığın sapıyla da mı bükülüyor aynı zamanda? Öyle bir şey var mı?
Aynı zamanda kaşığın sapıyla da aslında yün eğirdiğimiz kirman sapıyla yapılıyor bu aslında. Böyle şekil verildiği için kaşığın sapına benziyor.
Ha. Bir şöyle aldık.
Evet.
Bunu da bunun ucundan aldım. Buraya bastım.
Hı hı.
Benzedi mi? Bu biraz çay kaşığı sapı gibi oldu benimki.
Şu benzedi mi?
Şimdi ben aynen.
Şimdi ikincileri yapalım.
Fena değil değil mi? Bir daha dışarı tam bükmem gerekiyor galiba. Burada sadece biz hamur işlemi yapıyoruz.
Evet.
Aslında bunun asıl lezzeti hamurdan başlıyor.
Evet.
Tereyağı var. Hakiki tereyağı olacak.
Tereyağı var.
Değil mi?
Evet. İlk önce yumurta, tuz, un. Suyla yoğuruyoruz.
Un tamam. Tamam.
Sonra açıyoruz, şekil veriyoruz. Sonra içine keş, ceviz, tereyağla süslüyoruz bunu.
Keş nedir?
Keş yoğurdun kurutulmuş hali.
Ha, yoğurt kurusu.
Çok süzdürüyoruz onları, raflarda kurutuyoruz. Sonra rendeleyip cevizle karıştırıyoruz.
İlaç gibi bir şey o da ya. Çok da lezzetli.
Evet, kendi köyümüzden de tereyağını getirip üstüne döküyoruz.
Ceviz de buranın cevizi mi? Ben Taşkesim cevizini seviyorum.
Ceviz de buranın cevizi. Bizim buralarda cevizimiz olur.
Oranın cevizi güzel. Şimdi
Pratik bir yemeğimiz bizim. Acil misafirimiz geldiği zaman bu kaşık sapıyla gayet güzel doyurabiliriz. Hemen hamuru yoğurup şekil verip haşlayıp yapıyoruz.
ben işi tamam. Şöyle ben biraz hızlanmaya başladım.
Siz şimdi devam. Hızlandınız.
Evet, başladım.
Şimdi Fatoş abla, buraya sen cevizle keşi karıştırdın.
Evet.
Hamuru sıktık.
Evet.
Bunun önce kaynaması gerekecek galiba.
Evet, onu pişireceğiz, onu suda haşlayacağız yani.
Belli bir ateş ısısında. Ocağın üzerinde, ocak kuzinede.
Evet. Hı hı. Evet.
Ondan sonraki işlemler için biraz zaman var.
Börek gibi ondan sonra, evet, biraz zaman var. Börek gibi onu tepsiye çıkaracağız ondan sonra.
Tamam. O zaman sen bunu yaparken ben de bir iki bir işim var içeride.
Tamam. Tamam. Ben bunu pişire koyayım.
Tamam.
Sonra yaparız.
İçeride kaşık sapı oluyorken ben de bu arada gitmeden evvel buraya bırakacağım bir hediye yapacağım. Hediye hazırlayacağım. Kendi elimle, el emeğiyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya uygun, buranın dokusuna uygun. Geçmiş dönemde insanların kullandığı gibi. Şimdi şunun içerisinde huş ağacı kabuğu var. Daha evvel bütün elime aldığım bu huş ağacının kabuğundan neler yapılabildiğini size göstermiştim, anlatmıştım. Hatta Dağ Evi serisinde bir bölümde marmelat kabı bile yapmıştım. Ağacın dış yüzeyi böyle. İçinde gövdeyi düşünün. Her sene bir katman üzerine ekleniyor. Bunu geçmiş dönemde insanlar beşik yapmak için, çarık yapmak için, doğada yürüyebilmek. Aynı zamanda baharda su yürüdüğü zaman o gövdeye içindeki suyu çıkarıp ilaç yapmak için, evin izolasyon malzemesi olarak kullanmak için, kapkacak yapmak için kullanmışlar. Ben de kutu gibi şeyler yapabiliyorum. Şu elimdeki malzemeyle içeride madem odun ocağı var, kibrit kullanıyor sonuçta veya çakmak kullanıyor. Kibritlik yapacağım ben de. Doğal gözüksün diye aldıkları kibritleri bu kutunun içerisine koysunlar. Huş ağacından en azından benim de buraya bıraktığım bir hatıra olsun diye şunu yapacağım şimdi. Yapacağım şey çok basit. Silindirik şu şekilde bir kutuya dönüşecek. İçinin boş olduğunu düşünün. Kafasına bir tapa şeklinde ondan geçireceğim. Alt tarafına yine ondan geçireceğim. Bir tutamak yapacağım açılsın kolay diye. Çevirdikten sonra kapağı açıp düşünün yani şurada şöyle bir parça kestim. Kapak kısmı. Onu çıkarttığım zaman arka tarafına kibritin yanacak olan barut kısmını koyacağım. Kibrit çıkardıktan sonra o çakma işlemini yapabilsin kolayca. Orada kibrite, herhangi bir kibrit kutusuna ihtiyaç duymadan bu işi görebilsin diye. Dekor olarak da güzel duracak. Basit şeyler. Benim için yapmak da zevkli. Onu kullanan için de zevkli bir şey. Zaman alır ama yapacağım şimdi. Bunun için aşağı yukarı şöyle 20 santim boyunda, 8-9 santim eninde bir kutu veya 10 santim diyelim. Şöyle şu kısmını yapayım. Hangisi daha geniş? Buna bakalım.
Evet, kibrit büyüklüğüne göre şöyle dışarıdan kapaklar girdiği zaman şu kadar kalacak ve bu boy bir kibrit gireceği kadar boya sahip. Şunun boyu iyi. 20 santim şöyle ayarlarsam kabaca. Şuradan şunu bir keselim evvela. Kabuğun dış kısmı şurası, ağacın yani dış kısmı içeri gelecek. Şu genişlikte bir şey düşünüyorum. Bu böyle döndüğü zaman burada yaptığım ok açacağım kesik parçanın içine girecek ve çıkmasını engelleyecek. Yani aşağı yukarı şu genişlikte bir şey yaparsam şöyle çevirerek kapandığında şuraya koyacağım işaret. Bu ağacın kabuğundan yapmaya çalıştığım şu basit kutu bile beni yüzlerce yıl evvelinde ormanlık bir alanda zor koşullarda yaşamını sürdürmeye çalışan bir insanı hissetmemi sağlıyor. Kültür tarihi bu olsa gerek. Görerek, okuyarak, dinleyerek, duyarak ve yaşayarak geliştirdiğim el becerilerim beni tarihte bir yolculuğa çıkarıyor. Hem de ömür boyu bana yaşam enerjisi verecek bir yolculuk.
Bu kuruyorken şimdi gidip kaşık sapı hazır diyorlar bana. Kaşık sapını yiyeceğim. Geldikten sonra da bunun kalan işlerine devam edeceğim. Ben kayayım mı? Bu ne ya?
Beraber yaptığımız kaşık sapı.
Kaşık sapı. Ben geliyorken yaptığın hoşaf.
Evet.
Evet.
Şu da
Sobanın üstünde yaptığım hoşaf kompostu.
ya şundan acayip canım çekiyor şimdi. Önce bir parça ağzıma atacağım.
Afiyet olsun. Hadi buyurun.
Yorulduk artık, yememize başlayalım. Hadi.
Hadi önce kim başlıyor?
Misafir.
Misafir başlar. Hadi buyur.
Aynı anda başlayalım.
Tabii. Aynı anda başlayalım.
1, 2, 3.
Hadi.
<laughs> Afiyet olsun. Bir yemek duası ettik. Afiyet olsun dedik.
Evet. Bugün her türlü teknolojiye sahip olan insan gelecek kuşaklara temiz bir dünya bırakma düşünde değil. Ama bizim beğenmediğimiz belki şalvarında 40 yama olan, ayağında ayakkabı lastiği olmayan dedelerimiz, çarıkla gezen dedelerimiz bizim torunlarımız yesin diye, kurt kuş beslensin diye yaban alıcına meyve, işte dağdaki kiraza aşılı bir kiraz, aşılar. İnsanlar köylerine indikten sonra yaban hayatı da beslenirdi. Bugün yaban hayvanlar işte çöplüklerimize geliyor, şehirlere geliyor diye yeme.
Kurda kuşa yem olsun lafı da dedelerimizin söylediği bir laf.
Evet. Evet, söylediği bir laf doğru.
Aslında ben dünyayı o kadar çok geziyorum, görüyorum bir sürü yer. Dağlara gidip geliyorum. Hakikaten Mehmet'in söylediği çok doğru. Her 300-500 metre adımda bir çeşme yapılmış. Bunu devlet yapmıyor. Devletin en küçük yapı birimi, yani devletin en küçük parçası olan insan. Sadece kendi hayvanlar için de değil. Oraya gelen yorulan diğer insanlar için de, kervan içinde hayvanlar, kuş, kurt, çakal yesin diye, içsin diye yapıyor aynı zamanda. Kışın zaten yaylada değilsiniz ki. Onu niye yapsın adam? 3 aylık, 4 aylık kalacağı yerde. Yani yaşadığı yere, yaşadığı ortama, fiziksel koşullara, orada yaşayan her türlü canlıya bir saygı var. Bu yemeğin arkasında da çok güzel bir kültür var. Sizinle beraber iyi olmak da çok güzel bunu Mehmet.
Tamam, seninle beraber olmak da güzel arkadaşım. Sağ ol. Hadi afiyet olsun.
Şu yediğim yemek. Ya. Nasıl bir lezzetliydi ya. Bu da kurumuş mu artık bakalım. Kurumuş. Çözelim. Şöyle açalım. Satın almadığım bir hediye olacak. Ama kim bilir hangi coğrafyadaki canlılığa tanık olmuş, havasını suyunu tatmış olan bir ağacın bu kabuğu şimdi sevgili Mehmet ve ailesinin evinde benden bir anı olarak yerini alacak. Yaşamına onların elinde devam edecek. Kibrit kutusu bitti. Bir tanesini deneyelim bakalım. Şimdi bunu kendilerine hediye edip geleceğim. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
İçeride biraz fazla zaman geçirdim ama.
Tamam.
Bak sana bunu yaptım. Aç bak bakalım ne.
Çok güzel, çok değişik.
Huş ağacı, huş kabuğu.
Evet.
Çek onu açılsın. Çek çek, korkma.
Bakıyorum.
Parmağını sok içine. Heh.
Aa, kibrit.
Kibritlik.
Çok güzel.
Dene bakalım, altında şeyi var.
Çok orijinal olmuş. Aa, süper bir şey. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir şey değil.
Çırpınıp taşan ovaya çıkınca, eğlen şan ovada kalacağım kızı. Urun urun kaş altından bakınca, can telef ediyor bileceğim kızı. Şayet çocuklarımız ve onları izleyecek kuşaklar için tarihi kültür yıkımını iyileştirmeyi umuyorsak, büyük bir vizyona sahip olmalıyız.
Urun urun kaş altından bakınca can telef ediyor bileceğim.
Aile yaşantımızdan başlayarak özümüze dönmeyi becerebilirsek, içinde yaşam boyu huzurlu, sağlıklı ve çalışkan ve azimli bir kuşağın yeniden doğduğuna tanık olabiliriz.